Merhaba Akrep Burcu. Akrep Dolunayı var 12 Mayıs'ta, biliyorsunuzdur. Onun için şöyle çok ufak bir açılım yapacağım. Bütün su burçları ve diğer elementler için. Evet, sanki şu anda bir konuda karar vermeye çalışıyorsunuz. Özellikle bu Akrep Dolunayı karar vermek istediğiniz konu her neyse o alana vurgu yapacak gibi görünüyor. Yakın geçmişte bu konuyla ilgili biraz daha ne derler, bereketsiz hissetmişsiniz. Bereketsiz derken belki kaynaksız, yani o iç duygusal coşkunun pek olmadığı, doğayla belki işte çevrenizdeki güzel şeylerle bağların az ve yoksun olduğu bir süreçteymişsiniz yakın geçmişte. Fakat yakın geleceğe baktığımda kupa beşlisi geldi. Aslında bu da demek oluyor ki bu konu her neyse ve şu önümüzdeki Akrep Dolunay'ında da bence bu konu iyice gün yüzüne çıkacak. Bu konuyla ilgili de bir gerçekten ciddi bir kararsızlığınız ve de aynı zamanda umutsuzluğunuz var belki. Çünkü star kartı, yıldız kartı ters geldi arkadaşlar. Şu anki işte dolunay enerjileri için yaptığım ilk, çektiğim ilk kartlarda. Yani belki umutsuz olduğunuz, tam böyle gönülden karar veremediğiniz, içini böyle ışıklı bir şekilde göremediğiniz, yani aydınlık bir yerden bakamadığınız, karamsar olduğunuz bir mesele olabilir bu. Ki geçmişte de benzer bir konu yerdeymişsiniz ve geçmişte de aynı şekilde belki bunu dile getirememişsiniz de aynı zamanda bu kararsızlığı. Çok yalnız mı hissetmişsiniz? Çaresiz mi? İşte böyle bir ne derler, eşinizin dostunuzun olmadığı, yalnız kalmışsınız ya bir konuda sanki ve bunu ifade edememiş, dile getirememişsiniz. Şimdi bu konuyla ilgili belki bir karar vermek istiyorsunuz, kafanız karışık ve hala olayın iç yüzünü tam göremiyorsunuz. O bakımdan da Akrep Dolunayı belki hani sizin için zorlayıcı geçebilir biraz ama aslında arkadaşlar çok güzel geldi hakikaten. Kupa beşlisinin ters gelmesi yakın gelecekte ve aynı zamanda buna dünya kartının eşlik ediyor olması bence bu konu her neyse artık hani çok pesimist bir yerden, çaresiz bir yerden bakıyorsunuz. Ya bu konu hiç çözülmeyecek, bunun üstesinden gelemeyeceğim ya da işte yani gibi bir yerdeyseniz bunu aşacaksınız arkadaşlar. Ve bu sizin aslında hani böyle bir yaşamınızda da büyük, bunu aştığınız halde yaşamınızda büyük bir değişim olacak ki zaten hani aştığınız halde derken aşamayacaksınız gibi de düşünmüyorum. Çünkü gelen kartlar bunu aşacağınızı gösteriyor. Yani o sürecin şu an belki çok karanlık bir şey, bir duygu durumu içerisindesiniz. Bir konu size çok karanlık görünüyor. Yani hani neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Bence çok fazla yani belki de bunu yaşamanız gerekiyor. Yaşamayın demeyeceğim şimdi. Olabilir. Ama yakın gelecekte enerjiler sizi iyileştirici bir biçimde harekete aktive olacaklar ve sizi o yönde yani bakış açınızı ve dünyanızı, bence bu hem iç hem dış dünyanızı değiştirecek bir de bir mesele gibi görünüyor. Affair geldi, yani ilişki kartı geldi. Arkadaşlar bu hani sanki ya hep böyle aşk ilişkilerini yormak istemiyorum tarot açılımını. Çünkü genel enerjilere bakmaya çalışıyorum. Çünkü bence yani genel enerjiler hayatımızda içimizde kendimizi içinde bulduğumuz her türlü sıkıntılı duruma dair bir işaret veriyor. Oradan hani kendinize uygulayın tabii bu yorumlamaları, bu açılımları. Fakat bu biraz daha böyle aşkla ilgili bir konu, sevgiyle ilgili, gönül bağlarıyla ilgili bir konu sanki. Ve şu an belki bir şey bir yol, bir şey arifesinde derler ya, yol arifesinde mi? Hani bir karar arifesindesiniz ve maalesef üzgün hissediyorsunuz kendinizi ki yakın geçmişte de dediğim gibi yine yalnız, izole olmuş, belki kaynaksız, eşsiz, dostsuz hissetmişsiniz. Ve bunu dile de getirememişsiniz. Yani içinizde tutmuşsunuz. Dış dünyaya, yakın çevrenize pek yansıtmamışsınız. Belki de dışarıdan her şey çok bolluk, bereket içinde gibi görünmüş ama öyle değilmiş. Ama dediğim gibi yakın gelecekte, yani özellikle bu dolunay enerjileriyle birlikte bence bu durum belki hani bu duygunun ağırlığı artabilir. Kendinizi daha da işte dediğim gibi bu çaresizlik hissiyatı içinde ne yapacağını bilemez bir halde bulur durumda olabilirsiniz. Fakat bunlar geçici enerjiler. Siz buradan aslında büyük bir iyileşmeyle çıkacaksınız gibi görünüyor ve kendi kaynaklarınızı oluşturarak bir dünya kuracaksınız belki de. Yani sanki dediğim gibi bir ilişkiyle ilgili bir durum var ortada. Yani Affair kartı geldiği için hep zaten bakarsanız bu hani işte aşk kartı yani. Hani bütün her şey aşkı, mutluluğu, işte iki insanın Monogamiyi, yani bu evliliğinizle de ilgili bir şey olabilir. Ve belki artık hani sizi rahatsız eden bir sıkıntı var ve zaten hani bu Affair kartı da aslında Venüs, şuradaki sembolizasyona bakarsanız Venüs destesi, yani Venüs planetinin temsil ettiği bir deste ve genelde bu aşk ve creative expression'a, yani kendini yaratıcı bir biçimde ifade edebilme gücüyle alakalı bir enerjiyi vurguluyor. Ve yani bu ilişki de olabilir dediğim gibi, aşk da olabilir, kendinizle olan aşk ilişkiniz, sevgi ilişkiniz, sevgi bağlarınız olabilir. Sanki yeni bir aşk ilişkisine başlayacaksın. Yani yeni bir aşk ilişkisi derken ya bu yaratıcı bir şeyle olan bir aşk ilişkisi de olabilir. İşte Allah'la inandığınız din, işte yaratıcıyı nasıl adlandırıyorsanız onunla olan ilişkiniz olabilir. Kendi iç gücünüzle, yaratıcı gücünüzle olan ilişkiniz olabilir. Belki kendi yapabilme, yani hani yaratabilme etkinliğinizi, enerjinizi ve gücünüzü hissedebileceğiniz bir sürece dair bir şeyden söz ediliyor burada. Bilmiyorum, yeni bir aşk, yani aşk görüyorum burada bence. Hani konunun boyutları, altyapısı, teması, işte özneleri, yüklemleri her kimse bilmiyorum ama burada aşkla ilgili bir şey var ve çünkü hani yol gösterici kart olarak, Oracle kartı olarak işte Affair kartı geldi yani. Yeni bir aşk gelecek hayatınıza. Bu dediğim gibi belki bir çocuk bile olabilir. Yani hani bir ya da çocuğunuzla olan bağlarınızın kuvvetlenmesi bile olabilir. Eşinizle olan bağlarınızın belki hani yakın geçmişte o bağların köreldiğini, koptuğunu hissettiniz belki. Fakat bunların yeniden aktive olduğunu ve kendini regenerate edeceğini, yani yenileyeceğini fark edeceksiniz. Yenilenecek, fark etmenize gerek yok, onu deneyimleyeceksiniz bence. Ama şu an enerjiler biraz ağır ve belki kendinizi hani yaşam enerjinizi kaybetmiş hissediyor olabilirsiniz. Çünkü deve, yani camel enerjisiyle birlikte geldi bu affair kartı, yani ilişki kartı. Yani aslında şunu, yani Camel kartının açılımına baktığımda, bunları genelde okuyorum arkadaşlar. Kanalıma yeniyseniz fark etmişsinizdir şimdi. Bütün detaylarını bilmiyorum bu hayvan ruhu destesinden çektiğim ve aynı zamanda Oracle destesinden çektiğim kartların anlamlarını.
Develer genelde hani kaynak, ne derler, resourceful, yani kendine yeten, bağımsız ve kendisini tanıyan hayvanlardır ve her şeyle baş edebilirler. Yani düşünün hani bir de mutlu hayvanlardır düşündüğümüzde hani develeri. Ya bir hiç deve görmedim herhalde ya da gördüm burada ama böyle hani ufak develer, işte Ontario'daki develerden söz ediyorum. Hani genelde tropikal ya da güneyle alakalı hayvanlar sanırım, oralarda yaşayan hayvanlar. Ama dediğim gibi yani kart diyor ki develer bağımsızlardır. Her şeyin üstesinden gelebilirler. Kendileriyle güven ilişkisi içerisindedirler. Çok sinirli ya da yargılayıcı olduğu anlarda bile kendi içinde bir, ne derler, su iksiri vardır. Yani hani o büyülü bir tarafı vardır aslında develerin. Ve hani o suyla toprak arasındaki, suyla ateş arasındaki dengeleri de sağlayan bir hayvan olduğundan söz ediyor. Yolculuk yapmayı bilir bir kere develer. Yani yolda olmayı bilirler aslında. Hani ne bileyim, deve dediğimizde benim aklıma direkt Mısır, işte tropikal, yani daha böyle East taraflarında, Eastern tropikal hayvanlar olarak geliyorlar. Hani o çöllerde yürürler, işte insanları taşırlar. Orada aslında bir ateş de vardır, değil mi? Hani toprak elementi mevcut ama bir de bir ateş var, belki bir öfke var, bir sıkıntı var orada. Ateşli bir durum var yani. Hani sizi sinirlendiren, kendinizi böyle hani bir türlü durultamadığınız bir durum var. Ya bilmiyorum, belki tutkulu bir de bir aşk var gibi de bir şey çıkıyor buradan aslında ama siz bunu işte buna su serpecek dermanı oluşturacaksınız sanki. Ve evet ya, bunu da biraz da şey enerjisiyle görün. Bir, ne derler? Yolculuk enerjisi var burada. Yani işte bu aşk meselesi ise bu, yaratıcı enerji meselesi ise bu. Yani yaptığınız her konu, uğraştığınız konu her neyse, yaşam görüşünüzün ve duruşunuzun değişeceği, kendinizi bu karanlık enerjilerden Akrep Dolunay'ıyla birlikte çıkaracağınız bu hafta aslında kendinizi keşfedeceğiniz bir hafta gibi geliyor bana. Sanki böyle hani bir ilişki arayışında da olabilirsiniz dediğim gibi ve burada artık hani yeter artık, neden bir ilişkim yok ya da işte bir böyle bir hani öyle bir yalnızlık duygusu da olabilir. Fakat siz burada aslında kendi iç gücünüzle de, yani zaten aşkın, sevginin, ilişkinin kaynağının sizde olduğunu göreceğiniz, hissedeceğiniz ve burada da bir yolculuğa çıkacağınız da bir Bir durum olabilir burada. Bugün cümlelerim çok kırık dökük, yorgunum <laughs> arkadaşlar. O yüzden şimdi kısa keseceğim. Dediğim gibi sanki evet, kendinizi yeniden keşfedeceğiniz, kendinizle olan aşk ilişkinizi belki dengeleyeceğiniz ve ilişkilere de bu sayede bakış açınızı yeniden kurup kurgulayacağınız, daha bağımsız, siz bir yani deve gibi davranmanız, yani yaşamanız gerekiyor belki şu süreci içinde bulunduğunuz ve sizi zorlayan, işte sizi sinirlendiren, kararsız kılan, ne yapacağını bilmeyen bir öfkeyle belki yani pesimizme düştünüz bu konuyla ilgili. Yeterli kaynaklarınız var, kendiniz varsınız. Siz o toprak enerjisini, su enerjisini, ateş enerjisini hepsini bir bünyesinde barındıran bir hayvansınız. Akrepsiniz arkadaşlar yani hani bütün aslında elementleri bir kendinizde barındırıyorsunuz ve ama hani şu akrepliğinizi biraz daha deve enerjisine büründürmeniz gerekiyor sanki. Orada yeni bir başlangıç, yeni bir süreç var. Kendinizi daha iyi anlayacağınız, kendi kaynaklarınızı ve değerinizi, ihtiyaçlarınızı, kendi kendinize yetmek konusundaki yaratıcılığınızı gördüğünüz belki bir sürece giriyorsunuz. İyi değerlendirin, güzel yaşayın. Çünkü bazen çok çok sonuç odaklı yaşıyoruz bence. Hani hemen istediğimiz olsun işte ya da neden olmuyor diye yani sabır göstermek zor yani bazı konularda. Fakat sanki burada bu süreç keyifli zaten. Yani deneyim bu. Yaşam deneyiminiz zaten bu yolculuğu gerektiriyor ve onun tadını çıkarın. Kendinizi daha iyi tanıyın. Çünkü bu istediğiniz ilişki formu, formatı, modu her neyse oraya hemen varamazsınız. Yani bu yolculuğu sindire sindire, keyifle, tıpkı bir deve gibi, yani o çöllerden, susuz yerlerden bütün beden enerjinizi kullanarak geçeceksiniz. Bunu çok yaratıcı kullanın. İçinizdeki iksiri, içinizdeki suyu bulun arkadaşlar. Yani diyeceğim odur. İçinizdeki öz suya ulaşın. Ulaşacaksınız da zaten, hani kartlar onu gösteriyor. Ama mesele bu sanki. Böyle. Kendinize iyi bakın. Umarım Akrep Dolunayı sizin için güzel geçer. Zorlu enerjileri işte dediğim gibi öz suyunuzla şifalandıracağınız bir süreç olur. İyi haftalar diliyorum.